Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili takipçilerim, bugün bayat ekmeklerden çörek yapacağız. Önce bayat ekmeklerimizi ıslatıyoruz. Fazla suyunu sıkıyoruz. Sonra un ekliyoruz. Tabii kepekli unu da unutmuyoruz. Mayamızı ekliyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Fazla değil. 1-2 yemek kaşığı ya da 3, arzuya bağlı. Zeytinyağı da sıvı yağ ya da sıvı yağ ekliyoruz. Suyumuzu da ekledikten sonra bir miktar suyunu isteğe bağlı olarak ekleyeceğiz. Biraz ekliyoruz ve çalıştırıyoruz. Biraz daha un ekliyoruz. Bayat ekmeğimiz bir ekmek kadar vardı. Biraz fazla oldu herhalde. Yumuşak oldu. O yüzden unla katılaştıracağız. Evet, hamurumuz oldu. Çok katı olmasına gerek yok çörek hamurunun. Sıvı olması gerekiyor. Yumuşak bir kıvamda olması gerekiyor. Cıvık dediğimiz. Üzerini streç filmle kapatıyoruz ve mayalanmaya bırakıyoruz. 1-2 saat mayalandıktan sonra tepsimize alacağız. Evet, çörek hamurumuz mayalandı. Şimdi fırın tepsimizi tereyağıyla yağladıktan sonra hamurumuzu içerisine alıp bir güzel yayacağız. Elimizi yağladıktan sonra hamurumuzu, çörek hamurumuzu tepsiye bir güzel yayıyoruz. Biraz kalın bir hamur oldu. Şimdi ben peynir kullanıyorum. Siz ıspanaklı işte yapabilirsiniz. Aslında kapama diyorlar halk arasında.
Peynir katıyorum. Ve elime biraz yağ değdiriyorum. Ve bunu bu şekilde tekrar kapatıyoruz. Ve tekrar yoğuruyoruz. Elinizi yağladınız mı hamur elinize yapışmıyor ve daha rahat yoğurabiliyorsunuz. Her tarafa eşit oranda gelecek şekilde hamurumuzu yaydıktan sonra üzerine biraz sıvı yağ ekleyip yoğurdumdan, küncüden, yoğurt, yağ ve küncü karışımını her tarafına yayacağım ki güzel nar gibi kızarsın. Evet. Bu şekilde. Evet, her tarafına bu şekilde yoğurt, susam, yağ karışımını yaydıktan sonra yarım saat daha tepside mayalandırdıktan sonra 185 derecede çöreğimizi pişirmeye alacağız. Evet, çöreğimiz nar gibi kızardı. Fırından çıkarttık. Ben söylemeyi unutmuşum. Börek ve çöreklerde fırına atmadan önce bir nar atarım ki ara katları da güzel kızarsın, pişsin diye. Şimdi üzerini bir tepsiyle kapatalım. Ve afiyet olsun.